Covid-19 salgını nedeniyle hastanelere ihtiyaç arttı. Haliyle PTT önünde de uzun kuyruklar oluştu. Uzun kuyruklar zaman zaman vatandaşı da çileden çıkardı.
Ben senin sıraya girmeni mi bekleyeceğim ya? Çık.
Bağırma!
Gideceksin, sırada bekleyeceksin adamı.
Yan bağırıyorsun o zaman.
Ama gidip bekleyeceksin.
Gideceğiz.
Biraz geriye çıkın arkadaşlar.
Aksaray'daki şube kapalı. Burada sıraya çıkmışlar. Veznelerin yarısından çoğu kapalı.
Kimi faturasını yatırmak için geldi, kimi kargosunu göndermek için, kimi ise maaşını almak için. Ancak kuyruk uzadıkça uzadı, bekleyiş ise adeta çileye döndü.
Yaşlı, genç, çocuk, herkesin yapacağı işler farklı ancak aynı sırayı bekliyorlar. Risk grubunda olan yaşlılar ayakta durmaya daha fazla dayanamayınca yanında birini getiriyorlar.
Hemen hemen ya 40 dakika falan oldu bekliyoruz.
Yaşlısınız. Kim bekliyor peki sizin yerinizde?
Tabii, Benim kızım geldi, içeride girdi.
Kim işinize?
Kızım girdi içeriye.
Vallahi bir yarım saatten, bir saatten fazladır bekliyorum işte sıra gelsin diye. Yukarıdaki bütün şubeler kapalı olduğundan dolayı hepimiz buraya yığılmışız. Şu anda yan durumumuz vahim yani. Vahim.
İşlemlerin hepsi burada hallediliyor herhalde.
Evet.
Diğer şubeler kapalı mı?
Hayır, diğer şubeler kapalı.
Postanenin diğer şubeleri yok ki zaten. Ana merkez burası. 3-5 tane şube açık. O da nerede olduğunu da bilmiyoruz yani.
5 dakika.
Hızlı gidiliyor mu peki?
Evet, Çok süratli, çok süratli, evet.
İşlemler hızlı hallediliyor.
Kuyruk uzadıkça uzadı, sosyal mesafe hiçe sayıldı.
Vallahi çoktan bekliyorum. Bir ayağım kırık, bir tane sakat platin var, bel fıtığı var, sakat olmuşum bekliyoruz.
halde
Yani bu kadar, bu nereye kadar?
Sosyal mesafe var mı? Uyuluyor mu?
Mesafe sıfır zaten. Sosyal mesafe diye bir şey yok ki. Bunu zaten defalarca söyledik, anlatamadık yani.
Kimi bir saattir bekliyor, kimi 40 dakika. Sabrı taşan vatandaşlar ise işlemlerini halletmeyip gitmek zorunda kaldı.
Valla ben bir işim vardı ama vazgeçtim yani. Bu kalabalığı gördükten sonra yani insan artık bir şey yapamaz.
Yeni ne zaman sıra gelir size? Şöyle bir baktım.
Vallahi
Önde de bayağı bir uzun kuyruk.
Bayağı zor yani.
Bütün şubeleri kapat. Elazığ'da ne kadar işi olan varsa getir buraya topla. Paket gönderecektin, vazgeçtim.
Çoğu kişi ise işlemlerini daha fazla erteleyemediği için mecburen bu sırayı göze alıyor.
Ya kimin evi daha çok yakınsa hani o postaneyi tercih ediyoruz genelde. Burası bize daha çok yakın olduğu için buraya geliyoruz. Daha diğer postaneleri hiç denemedik. Burası bize yakın olduğu için buraya geliyoruz.
Burada bekleyiş çileye döndü ama.
Ha, aynen o şekilde zor oluyor.